Göksel Kodlar'a hoş geldin. Uykuya geçmeden önce zihnini biraz toparlamak ve kalbini rahatlatmak için kısa bir çalışma yapacağız. Bu ses gün içinde biriken gerginliği hafifletmene ve kendini daha güvende hissetmene yardımcı olacak şekilde hazırlandı. Belki bugün yoğun geçti, belki kafanı kurcalayan şeyler oldu ya da sakin bir kapanışa ihtiyaç duyuyorsun. Her ne yaşıyorsan bu birkaç dakika seni uykuya daha yumuşak bir ruh haliyle taşıyacak. Birazdan güven hissini pekiştiren ve kalbini daha huzurlu bir yere yönlendiren telkinler duyacaksın. Her şeyi bir anda çözmek zorunda değilsin. Sadece bu akışa eşlik etmen yeterli. Şimdi derin bir nefes al. Göğsünün hafifçe yükseldiğini hisset ve yavaşça bırak. Bu nefesi bir ritme sokmana gerek yok. Zorlayıcı değil. Sadece bedenine artık gevşeyebilirsin diyen bir işaret gibi düşün. Omuzlarını fark et. Bütün gün ne kadar kasıldıklarını belki yeni fark ediyorsun. O gerilimi tutmak zorunda değilsin. Bıraktıkça hafiflediğini göreceksin. Tekrardan derin bir nefes daha al. Bu sefer sadece bırakmaya odaklan. Bugün ne yaşadıysan, zihnin neyle meşgulse hepsi arkada kalabilir. Şu anda senden beklenti yok. Kimse için güçlü durmak zorunda değilsin. Hiçbir şeyi yetiştirmek zorunda değilsin. Bu an tamamen sana ait. Kendine şöyle bir izin ver. Bu dakikalarda sadece ben varım. Sadece nefesim, kalbim ve içimdeki sakinlik. Etrafındaki sessizliği hisset. Gecenin kendi ritmi var. Bu ritim seni koruyor. İçinde olduğun ortam güvenli bir yer. Bedeninin uzandığı yatak, nefesinin ritmi, duvarların sessizliği. Hepsi senin lehine çalışıyor şu an. Kendini güvende hissetmek için bir neden üretmene gerek yok. Bazen güven hissi sadece yavaşlamaya izin verdiğin anda ortaya çıkar. İşte o anda olduğun yerdesin.
Kalbinde gün içinde biriken ağırlık varsa onun da yavaş yavaş çözüldüğünü düşün. Bütün gün boyunca bir şeyleri düşünmekten yorulmuş olabilir. Bu yorgunluk seni tanımlamaz. Sadece üzerinden akıp gidebilecek bir duygu. Gözlerini kapatmak istersen kapatabilirsin. Kalbinin ritmini hisset. Orada hala çok güçlü bir hayat var. Bütün telaşın, bütün gerginliğin ortasında bile sen hala buradasın. Hala devam ediyorsun. Kendine karşı bu kadar sabırlı ve dayanıklı olman bile büyük bir güç. Belki kimse görmedi, belki kimse fark etmedi. Ama sen bugün elinden geleni yaptın. Ve bu cümleyi duymaya ihtiyacın olabilir. Bugün iyi mücadele ettin. Şimdi kalbine şu hissi yaymaya çalış. Ben şu anda güvendeyim. Bedenim sakin, zihnim toparlanıyor, kalbim hafifliyor. Düşünceler aklına geliyorsa gelsin, onlarla uğraşma. Hepsi biraz sonra kendi kendine arka plana çekilecek. Sen sadece nefesine yaklaş. Sırtının yatağa temasını hisset. Vücudunun ağırlığının yatağa bıraktığı izi düşün. Bu küçük detaylar bile zihni sakinleştirebilir. Her nefes verişinde bedeninin biraz daha gevşediğini fark edeceksin. Sanki omurların arasında boşluklar genişliyor. Kasların rahatlıyor. Bedenin tamam artık kapatıyoruz der gibi. Bu sakinlik seni yavaşça uykuya hazırlıyor. Zihninin içindeki gürültü azalıyor. Geriye sadece huzurlu bir boşluk kalıyor. Ve bu boşluk uyku için en güzel başlangıç noktasıdır. Şimdi kendini tamamen bırakabilirsin. Hiçbir şey düşünmek zorunda değilsin. Hiçbir duyguya tutunmak zorunda değilsin. Bu gece senin için bir toparlanma gecesi olsun. Kalbin hafiflesin, zihnin temizlensin, bedenin dinlensin. Sabaha daha berrak, daha rahat, daha ferah bir halde uyanacaksın. Çünkü şu an yaptığın şey kendine verdiğin en basit ama en değerli hediye. Gözlerin ağırlaşıyorsa bırak kapansın. Uyku seni yavaşça içine çeksin.
Şimdi yapacağımız olumlamalarla uykuya tamamen hazır olacak bir zihin yaratıyoruz. Bugünün ağırlığı üzerimden akıp gidiyor. Bıraktıkça rahatlıyorum. Rahatladıkça uyku yaklaşıyor. Uykuya kendimi bırakıyorum. Bedenim dinlenmeyi biliyor. Zihnim toparlanmayı biliyor. Uyku bana iyi geliyor. Uyku beni iyileştiriyor. Ben huzurdayım. İçimde güven hissi büyüyor. Kalbim rahat, zihnim sessiz. Şu anda güvendeyim. Bulunduğum yer huzurlu. Gece beni koruyor. Sessizlik bana iyi geliyor. Bedenim gevşiyor. Kaslarım yumuşuyor. Omuzlarım hafifliyor. Tüm bedenim uykuya hazırlanıyor. Ben teslim oluyorum. Uykuya çok yakınım. Uykunun sakinliğine izin veriyorum. Her şey olması gerektiği gibi.
Bu gece benim için bir şifa gecesi. Bu gece dinleniyorum. Bu gece rahat uyuyorum. Sabaha ferah uyanacağım. Sabaha daha iyi uyanacağım. Sabaha daha toparlanmış uyanacağım. Sabaha daha hafif uyanacağım. Ben güvendeyim. Ben huzurluyum. Ben sakinim. Ben uykuya teslimim.